Kesin alırsın.
Yani ne alırsın bilmiyorum ama o zamanın parasıyla çok büyük paraydı. Babam da zaten hani dedemlere falan gittik. Orada babamı ağlarken bir kere gördüm. Sonra da zaten dedemle babaannemin vefatında gördüm. Kardeş, bizim dükkan soyulmuş etmiş ama bizim çok haberimiz yok. Hatta o zaman Okan falan yoktu herhalde ya. 2004 falan herhalde. Ya 2005'in başları ya 2004. Ondan sonra bizim dükkan soyulmuş falan. Babam işte anlattı etti falan, böyle ağladı etti falan. Ondan sonra biz dükkanın soyulduğunu öğrendikten sonra şeye gitti babamlar. Dükkanda bir olay daha çıktı. Hemen o olaydan 5 saat sonra mı 4 saat sonra mı tam zamanları hatırlamıyorum. Biz bayram çikolatası mı alıyorduk? Bir yerden çikolata alırken babama haber geldi. Birden bizi dükkan, biz de varız ha, Kadircan ben bir de polisler dükkana doğru gitmeye başladık hızlıca ha. Direkt polisler molisler.